Karanlık boşlukta bir şey yankılanıyor. 10 yılı aşkın bir süredir gökyüzüne baktığımız teleskoplar, şimdiye kadar yalnızca gezegenimizde hissedilebilecek bir atmosferin yansımasını bir öte gezegen etrafında yakalamış olabilir. Uzayın sessizliğinde gizlenmiş uzak bir kaya toprağı, fakat neden bir kaya yeryüzüne bu kadar benzer olabilir? Bu ne olabilir? İşte gözlerimizi kırmızı cüce yıldızı TRAPPIST‑1'in etrafındaki sistemine çevirmemizi gerektiren soru. 40 ışık yılı ötedeki bu sistemde, dünya boyutunda ve kayalık yapıda 7 gezegen bulunmuştu. Aralarında yaşanabilir bölge dediğimiz o ince sınırda yer alan bir gezegen vardı, Trapist 1e. Bugün James Webb Uzay Teleskobu tarafından toplanan veriler bu gezegenin Venüs ya da Mars'takine benzer, yoğun ve boğucu bir atmosfer yerine, dünyadakine benzer, azot ağırlıklı bir atmosfer taşıyor olabileceğini düşündürüyor. Eğer bu gerçekten doğruysa, karşımızda yalnızca bir dünya benzeri gezegen değil, belki de yaşam izlerine dair ipuçları yakalayabileceğimiz nadir bir aday var. Şimdi zihnimizde bir başka soru beliriyor. Bu gezegende gerçekten bir atmosfer var mı? Yoksa yalnızca çıplak bir kayanın yansıması mı bu görüntü? Atmosfer, olasılıklar ve gizemli senaryolar arasında. Hayatın izleri mi, yoksa sadece uzayın soğuk sessizliğinde bir ışık oyunu mu bu? Ve işte tam da bu yüzden şimdi bu uzak gezegenin arka planına inmeye hazır mısınız? Geçmişten gelen keşif hikayelerini, gözlemleri ve bilim insanlarının umutlu şimdiki anlarını birlikte takip edecek. Bu sessiz ama derin gizemin izini süreceğiz. Dünyayı andıran bu öte gezegenin perde arkasına doğru yolculuğumuz başlıyor. Gökyüzünde kırmızıya çalan solgun bir yıldız, 1998 yılında Belçika'da küçük ama dikkatli bir teleskopla incelenmeye başlanmıştı. Bu yıldızın adı Trapist 1'di. Yıldız, Güneş'in yalnızca onda biri büyüklüğünde oldukça soğuk ve kırmızı bir cüceydi. Fakat gökbilimcilerin ilgisini çeken asıl şey bu küçük yıldızın çevresinde gizlenen karanlık silüetlerdi. 2015 yılında Şili'deki La Silla gözlemevinde kullanılan Trapist teleskopu, bu yıldızın etrafında dönen üç küçük gezegenin gölgelerini kaydetti. Ardından Avrupa'daki başka teleskoplar da bu keşfi doğruladı. Bir yıl geçmeden dünyanın dört bir yanındaki gözlemevlerinden gelen verilerle yıldızın etrafında yalnızca 3 değil, tam 7 kayalık gezegen bulunduğu anlaşıldı. Bu, insanlık için çarpıcı bir andı. Çünkü bu gezegenlerden bazıları yıldızın tam da yaşanabilir bölgesinde dönüyordu. Yani yüzeylerinde suyun sıvı halde bulunabileceği koşullar vardı. Bu haber bilim dünyasında büyük yankı uyandırdı. Birdenbire acaba bu 7 gezegenin hangisi gerçekten dünyaya benziyor sorusu gündeme geldi.
Gözler özellikle Trapist 1e üzerine çevrildi. Çünkü bu gezegen yıldızından aldığı enerji bakımından tam da Dünya'ya yakın bir dengeye sahipti. Ne fazla sıcak, ne fazla soğuk, tam ortada, belki de hayat için uygun olabilecek bir konumdaydı. Sonraki yıllarda NASA'nın Spitzer teleskopu ve Hubble teleskopu bu sistemi gözlemledi. Fakat bu araçların gücü sınırlıydı. Atmosfer var mı, yok mu anlamak için daha hassas bir göze ihtiyaç vardı. İşte bu noktada devreye James Webb Uzay Teleskobu girdi. 2021 yılında fırlatılan bu yeni nesil teleskop, evrenin derinliklerine bakmak için şimdiye kadar yapılmış en gelişmiş gözlem aracıydı. Kırmızı ötesi ışığı yakalama konusundaki ustalığı sayesinde gezegenlerin atmosferlerinde hangi gazların bulunabileceğini ortaya çıkarabiliyordu. James Webb, Trapist 1e'yi gözlemlediğinde bilim insanlarının kalbi hızla çarpmaya başladı. Çünkü elde edilen sinyaller yoğun karbondioksit tabakasına sahip Venüs benzeri bir atmosferin olmadığını gösteriyordu. Aynı şekilde tamamen çıplak ve havasız bir kaya kütlesi de değildi. Sinyaller dünyadaki gibi daha ince ve dengeli bir atmosferin varlığına işaret ediyor gibiydi. Bu, insanlık tarihinin en umut verici ötegezegen bulgularından biriydi. Bugün elimizde kesin bir kanıt olmasa da Trappist 1e'nin atmosferinde su buharı, azot ya da başka yaşam destekleyici gazların olabileceği ihtimali giderek güçleniyor. Gözlemevlerinden gelen her yeni veri bu uzak gezegeni biraz daha somut hale getiriyor. Sanki boşlukta bir taş değil de nefes alınabilen bir dünya imgesi canlanıyor gözlerimizde. Ve işte böylece 21. yüzyılın en gizemli gök cisimlerinden biri olan Trapist 1e, bilimin ve merakın odağına yerleşmiş durumda. Trappist 1e'yi anlamaya çalışırken gökbilimciler, bildikleri diğer gök cisimlerinden yola çıkıyor. Çünkü evrende gördüğümüz her yeni şey, aslında daha önce keşfettiğimiz örneklerle kıyaslandığında anlam kazanıyor. Bu noktada akla ilk gelenlerden biri pulsar adı verilen, ışık huzmeleri yayan ölü yıldız kalıntıları. Pulsarlar, süpernova patlamalarından arta kalan nötron yıldızlarıdır. Kendi ekseni etrafında inanılmaz hızla dönerler ve düzenli aralıklarla ışık sinyalleri gönderirler. Fakat pulsarlar çevrelerinde yaşanabilir koşullar sunmaz çünkü inanılmaz yoğun radyasyon yayarlar. Bu yüzden Trappist 1e'nin pulsar benzeri bir ortamda olmadığı kesin. Bir diğer karşılaştırma noktası magnetarlar. Magnetar, manyetik alanı olağanüstü güçlü olan bir nötron yıldızıdır. Öyle ki dünyadaki tüm manyetik alanları milyarlarca kat aşar. Yakınında bulunmak adeta görünmez bir fırtınanın ortasında kalmak gibidir. Böyle bir yıldızın çevresindeki gezegenlerde yaşam şansı yoktur. Trapist 1 sistemi ise bir kırmızı cüce yıldızın çevresinde dönüyor. Kırmızı cüceler evrenin en yaygın yıldızlarıdır ve genellikle uzun ömürlüdür. Ancak zaman zaman güçlü ışınımlar yapabilirler. Bu, Trappist 1e'nin atmosferini koruyup koruyamayacağı konusunda soru işaretleri doğurur.
Eğer atmosfer yeterince kalınsa bu ışınımlar zararsız hale gelebilir. Ama atmosfer ince ise gezegenin yüzeyi çıplak kalabilir. Başka bir kıyas noktası beyaz cüceler. Bunlar yıldızların ömrünün sonunda geriye kalan yanmış çekirdeklerdir. Küçük, yoğun ama oldukça kararlı ışık kaynaklarıdır. Beyaz cücelerin çevresinde gezegenler bulunabilir, hatta bazıları yaşanabilir bölgelere girebilir. Ancak Trapist 1 yıldızı henüz genç sayılabilecek bir kırmızı cücedir. Yani henüz ömrünün sonuna gelmiş değildir. Bu nedenle Trapist 1e, beyaz cüce çevresinde dolanan gezegenlere benzemez, farklı bir koşula sahiptir. Şimdi gelelim en heyecan verici kısma, olası senaryolar. Birinci senaryo, Trappist 1e'nin atmosferinin dünyaya benzer olmasıdır. Eğer azot ağırlıklı, ince ama koruyucu bir atmosfer varsa, yüzeyinde sıvı su bulunabilir. Bu, yaşam için en temel koşuldur. İkinci senaryo, Venüs benzeri bir yoğun karbondioksit atmosferidir. Böyle bir durumda sera etkisi yüzeyi yaşanmaz hale getirir. Sıcaklıklar yüzlerce dereceye çıkabilir. Üçüncü senaryo ise Mars benzeri, çok ince bir atmosferdir. Bu durumda da gezegenin yüzeyi soğuk ve kuru olur, radyasyondan korunmak imkansız hale gelir. James Webb'in ilk verileri ikinci senaryoyu, yani Venüs benzeri atmosferi büyük ölçüde dışladı. Bu çok önemliydi çünkü en kötümser ihtimal elenmiş oldu. Kalan iki seçenekten hangisinin doğru olduğunu anlamak için daha fazla gözleme ihtiyaç var. Eğer Mars benzeri çıplak bir kaya çıkarsa bu büyük bir hayal kırıklığı olabilir. Ama Dünya benzeri bir atmosfer bulunduğu kesinleşirse bu insanlık tarihinin en heyecan verici keşfi olur. İlginç bir ihtimal daha var, belki de atmosferinde farklı gaz karışımları bulunuyor. Azot, biraz karbondioksit, biraz metan. Bu durumda yaşam koşulları çok çeşitli biçimlerde ortaya çıkabilir. Hatta böyle bir atmosfer, mikroorganizmaların varlığını destekleyebilecek kimyasal dengenin işareti bile olabilir. Bugün bilim insanları bu ihtimalleri tek tek tartıyor, her birini matematiksel modellerle sınamaya çalışıyor. Ama kesin cevap hala gökyüzünde gizli. Trapist 1e üzerine yapılan her gözlem, insanlığın evrende yalnız mıyız sorusuna biraz daha yaklaşmasını sağlıyor. Bugün elimizde kesin bir cevap yok ama güçlü işaretler var. En önemlisi, James Webb Uzay Teleskobu'nun elde ettiği veriler bu gezegenin Venüs benzeri aşırı sıcak bir cehennem olmadığını gösteriyor. Bu bulgu, yaşanabilirlik ihtimalini masada tutuyor. Yani en güçlü olasılık, Trapist 1e'nin dünyaya en yakın koşullara sahip olması. Elbette Mars benzeri çıplak ve soğuk bir kaya olma ihtimali de hala var. Eğer öyleyse atmosferini yıldızının güçlü ışınımlarıyla kaybetmiş olabilir. Ama bu senaryo bile bilim insanları için değerli. Çünkü bir kırmızı cüce yıldızın çevresindeki gezegenlerin kaderini anlamamıza yardımcı olur. Yani her durumda Trapist 1e bize evrenin işleyişi hakkında önemli ipuçları veriyor.
Peki ya spekülatif fikirler? İnsan zihni bilinmeyene karşı hayal kurmaya meyillidir. Bu nedenle bazı araştırmacılar, elbette şaka yollu da olsa, Trapist 1e'nin yüzeyinde yaşam belirtileri olabileceğini dile getiriyor. Eğer atmosferinde metan ve oksijen gibi gazlar birlikte bulunursa, bu biyolojik süreçlerin izine işaret edebilir. Çünkü bu gazlar genellikle birbirini tüketir, ancak sürekli canlı bir süreç varsa denge halinde bulunabilir. İşte bu noktada uzaylı yaşamı ihtimali gündeme gelir. Bilim insanları bu konuyu dikkatle ele alıyor. Henüz elimizde hiçbir doğrudan kanıtı yok. Ama tarih boyunca her yeni teleskop bize daha önce görmediğimiz şeyleri gösterdi. Galileo'nun teleskopundan Satürn'ün halkaları, Hubble'ın objektifinden uzak galaksiler ortaya çıktı. Şimdi de James Webb bize uzak dünyaların atmosferlerini fısıldıyor. O halde neden bir gün Trapist 1e'nin de yaşam izlerini sunmayacağını düşünelim. Bugün için söyleyebileceğimiz en açık şey şu: Trapist 1e, dünyaya en çok benzeyen ötegezegen adaylarından biri. Yüzeyinde ne olduğunu bilmiyoruz ama ihtimallerin her biri merak uyandırıcı. Belki kayalık bir çöl, belki donmuş bir okyanus, belki de ince bulutların süzüldüğü ılıman bir dünya. Hangi ihtimal doğru olursa olsun bu gezegen bize yaşam kavramını daha geniş bir çerçevede düşünmeyi öğretiyor. Bilimin güzelliği de burada yatıyor. Kesin cevapları hemen bulamıyoruz ama her ölçüm, her veri bizi biraz daha ileri taşıyor. Bir gün belki de Trapist 1e'ye yönelik doğrudan görevler planlanacak. Gelişen roket teknolojileriyle insanlık birkaç on yıl içinde bu uzak dünyaların ayrıntılarını daha yakından görebilir. Şimdilik gökyüzüne baktığımızda 40 ışık yılı ötedeki bu küçük kırmızı yıldızın etrafında dönen sessiz bir dünyayı hayal edebiliriz. Orada gerçekten yaşam var mı? Yoksa sadece soğuk kayalardan ibaret bir gezegen mi? Bu sorunun cevabı belirsiz. Ama belki de asıl büyü kesin cevapta değil, sorunun kendisinde yatıyor. Çünkü bu soru bizi bakmaya, düşünmeye, merak etmeye ve evrenin derinliklerinde kendimizi aramaya itiyor. Ve işte böylece Trapist 1e'nin gizemi hala gökyüzünde asılı duruyor. Belki bir gün yanıtını bulacağız. Belki de hiçbir zaman ama kesin olan bir şey var. Bilim bu gizemin peşini bırakmayacak. Çünkü her yeni keşif yalnızca evreni değil, kendimizi anlamamıza da ışık tutuyor.